Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. yüz kırk bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Hazır mıyız? Hoş geldiniz. Hocamızın maç değerlendirmesiyle başlayacağız.
Yes, coach.
Yes. So, uh, as I said to the players at the end of the game, of course, we are uh, living a special moment. Uh, we are um, we, we are missing a lot of players. The one that are joining uh, the, the squad, of course, they need to recover because most of them, they are coming back from COVID. Um, and I'm, I'm really happy even uh, with the better result, for the way that uh, we try to, to play football, for the mentality and the spirit that we show till the last minute, because uh, even with, um, uh, with a lot of fatigue in, in our legs, we keep playing, we keep press, um, and we, we keep the, the, the desire to, to try to win or to draw the game till the last minute.
Ee, daha önce de söylediğim gibi şu an çok zor bir dönemden geçiyoruz takım olarak. Ee, aramıza katılanlar da oldu geçen haftaya göre ama hepsi onların da fizik kondisyon olarak çok iyi durumda değiller. Çünkü uzun zaman antrenman yapmadılar. Sonra da takımla birlikte az antrenman yapma fırsatları oldu. Ama biz buna rağmen sahada gene kendi oyun anlayışımızı koruduk ve her zaman kendi oynamak istediğimiz gibi oynadık. Bundan da hiçbir zaman vazgeçmedik. Bütün yorgunluklara rağmen, her şeye rağmen kendi oyun planımızı koruduk. Son dakikaya kadar da oyunu e, beraberliğe getirmek için de elimizden gelen her şeyi yaptık. Çok yorgunduk ama sonuçtan bağımsız olarak oyunumuzdan gene de memnunum.
Soru var mı? Teşekkür ederiz.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
İyi akşamlar. Evet hocam, buyurun.
Evet, iyi akşamlar. <clears throat> Bugün ligimizin e, saha planı ve organizasyonu olan ve aynı zamanda da e, topa sahip olma felsefesini tamamen arttıran bir takım. E, yeni hocaları son beş haftadır bu e, istatistikleri daha yukarı hocayla beraber çıktı. Çünkü daha evvelden de Alanya'da da benzer oyunu oynuyorlardı. Bunu bazen örnek veriyorum. E, artık e, bugün dünya futbolunda da ligimizde de e, rakibe göre planlar yaparsın. Tamamen felsefesi topa sahip olan bir takım. Bunun örneğini biraz evvel basın toplantısında da açıkladım. E, Sassuolo örneği gibi İtalya'da. Inter'de ligin lideri ve belki şampiyonu. Orada da dokuzuncusu yüzde yetmiş yüzde otuzda oynadı. Biz de bugün planımızdan bir tanesi buydu. Sabırla, e, mesafelerimizi uzamadan, e, duran oyunda baskı, akan oyunda merkezi tamamen kenar oyuncularda da kapatıp aksiyon sahasına girdiği zaman orada tepki veren ve oradan hem geçiş yakalayan hem set oyununu bulamıyorsa sete dönen bir kimlikte oynamamız gerekiyordu. Bugün e, rakibin üçlü başlaması, sonra dört üç üçe dönmesi ve bunun oyunun içinde ilk yarı itibariyle oyunu kopartabilirdik. Bu fırsatlar da geldi elimize ve bir sıfır içeri girdik. İkinci yarıda kırk beş ile elli beş arası Karagümrük takımı içeriği kapatmadığımızdan dolayı yakaladığı iki tane pozisyon var. Orada devreye girebilirdi. Sonrasında da oyunun hem savunma bölümünü, hem geçiş bölümünü, hem sette topa sahip olma oyununu daha iyi oynadık. beş haftadan sonra e, kazanmak son derece önemliydi. E, Bundan evvel beş haftalık süreçte, son beş haftalık süreçte oyun üstünlüklerimiz vardı. Skor da vardı. Çok dramatik doksan beşlerde yaşadığımız e, duyguların inişli çıkışlı e, durumlarından dolayı kolay değildir. Hem zihinsel hem fiziksel hazırlanmak. Bugün e, beni galibiyet kadar oyun disiplinine, taktik disipline sadık kalmaları son derece mutlu etmiştir. Onun için iyi bir takıma karşı galibiyet aldık. Bugün geldiğimiz güne itibaren bütün verilerin tamamen yukarı çıktığı, altmış üç puanı yakaladığımız, zaman zaman yarışın da içinde olduğumuz, hala nereye daha doğru gidebiliriz, daha ne kadar çok maç kazanabiliriz ve bu e, pragmatik bir şekilde nasıl gelişiriz? Önümüzdeki sene itibariyle bu e, Trabzonspor takımı e, şampiyonluk yarışının içinde olacaktır. En iyisini yapacaktır. Bugünle ilgili de gelecekle de ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Rakibi de tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Soru var mı arkadaşlar?
Edgar kırkıncı dakikada <clears throat> devre biterken kasığında bir sertlik oldu. Biz orada maçı da hazırladık. Ee, oyuna girdi. Şimdi bugünden sonra bir sağlık ekibinden bilgi gelir yarın en geç. Ee, bir evarından sonra. Ee, bir çekme ve toplanma spazm gibi bir durum vardı. Umarım e, uzun bir şey değildir.
Önümde bir soru var hocam. Erdoğan Be- Bekar, Güne Bakış Gazetesi, Abdülkadir Parmak'ın kadro dışı bırakılması ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, e, muhakkak gelecekti o soruda. E, Trabzonspor camiası yapısı, ruhu ve gelenekleriyle büyük bir camiadır. Çalışan teknik adamlar bizler, yöneticiler ve oynayan oyuncular için bu camiada bulunmak, yer almak çok büyük bir fırsattır. Onun için ben özellikle teknik adam olarak hem oyun organizasyonuna hem grup enerjisine son derece dikkat eden birisiyim. Ben forması için bir dakika bile olsa bütün gücüyle, niyeti ve performansıyla oynayacak oyuncularla çalışmayı tercih ederim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, iyi akşamlar.